Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Yeni bir etkinlik geliyor biliyorsunuz. Sevgililer Günü yaklaşıyor arkadaşlar, on dört Şubat'ta tabi. Ama Grand R P'de Sevgililer Günü etkinliği bugün itibariyle başlıyor arkadaşlar. Bu Sevgililer Günü etkinliği nedir ve neler kazanacağız, hemen bunu anlatayım. Bugün server saatiyle on yedi sıfır sıfırda arkadaşlar başlayacak bu. Chat'e bir bilmece sorulacak ve bu bilmeceyle saklı olan gülün yerini bulabileceksiniz ve gülü bulup gül ile birlikte fotoğraf çektirdikten sonra videonun açıklama kısmında bulunan Grand R P'nin Life Invader Discord'u var. Onun Discord'una girip oraya ticket açarak yollamanız gerekiyor. Bunu yedi gün boyunca yapmanız gerekiyor arkadaşlar. yedi gün boyunca bunu yapıp kazanan, birinci kazanan arkadaşlar Grotti Stradale S F doksan bu arabayı kazanacak. İkinci olan kişi üç adet Prime üyelik kazanacak. Üçüncü olan kişi ise tam beş milyon dolar kazanacak arkadaşlar. Şimdi kazanan nasıl belli olacak? Diyelim herkes yedi gün boyunca yaptı. Herkes aynı puan topladı. İlk gönderen bu formları, bu ticketları ilk açanlar öne geçecek. Bu sıralama ilk açanlara göre yapılacak. Demin ne demiştim? Her gün saat server saatiyle on yedi sıfır sıfırda bu bilmece ve gül ortaya çıkacak. Server saati dörde kadar süreniz var arkadaşlar. Her gün server saati sabah dört, yani gece dört, işte sıfır dört. Server saati sıfır dörtte de ortadan kalkacak. Her gün bu şekilde olacak. Bu arada fotoğraf çektirirken arkadaşlar aklınızda bulunsun, tek kişi olmuyor. Tek fotoğraf çektiremiyorsunuz etkinlikte geçerli olması için. Yani bu şekilde kamerayı açtıktan sonra R'ye basıp bu selfie modunu alıp yanınızda biri olması gerekiyor arkadaşlar. Şu an benim yanımda kimse yok ama bir tane kız arkadaşım olduğunu hayal edin oyunda. Sadece kız da değil, yani normal bir arkadaşınızla da arkadaşlar fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Yani sevgililer gününde illa yanında kız arkadaşı olmasına gerek yok. Normal bir arkadaşınızla da gidip fotoğraf çektirebilirsiniz ama tek fotoğraf olmuyor dediğim gibi. Okuduğum açıklamaya göre iki kişi olmanız lazım yani ödül çektikten sonra arkadaşınızla birlikte fotoğraf çektirmeniz lazım. Şimdi bugün haftanın G C kazananları, para kazananlarını da göreceğiz. Bu haftanın yeni kazananlarını. Her şeyden önce bunlar için, hepsi için arkadaşlar bizim haftalık ödüllerimizi almanız için benim linkimden nasıl kayıt olup Grand R P'ye geliyorsunuz onu öğrenelim. Ardından videomuza devam edelim. Şu an biri beni ezdi yalnız. Dayı, senin bana garezin mi var? Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta yüz yetmiş beş G C ve bir buçuk milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Evet, haftanın G C para kazanmaya hak kazanan kullanıcı bunlar arkadaşlar. Şimdi bu kişiler arasından çekiliş yapacağız. Evet, şimdi hızlı olsun diye tek seferde çekeceğim arkadaşlar. İlk dört kişi G C kazananlar olacak. Diğer üç kişi yedekler ise para kazananlar olacak. Başladık. G C kazananlar arkadaşlar. Şimdi ilk gördüklerimiz elli G C Kobe Bryant Bryant kazandı.
Yakupcan Aydemir ve Pickle Andreas ellişer G C kazananlar tebrikler. Dördüncü kazan Andre Leo yirmi beş G C kazan tebrikler. beş yüz bin dolar kazananlar Talat Fox. Ondan sonra John Bitti ve diğer kardeşimiz de R Y Z N Ots. Evet, ödüller belli oldu. Bu kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. G C'ler yakın zamanda yatacak. Önceki tüm G C kazananların ödülleri yatırıldı arkadaşlar. Herkes bakiyelerini kontrol edebilir. Şimdi bunlara da paralarını vereyim. Evet, ilk kardeşimiz Talat Fox üç yüz doksan dokuz beş yüz yirmi iki beş yüz bin dolar. Bu kardeşimizi tebrik ediyoruz. Diğer kardeşimiz John Bitti dört yüz kırk dört dokuz yüz otuz sekiz beş yüz bin dolar tebrikler. R Y Z N Ots. O ne lan, D N Z gibi. dört yüz on yedi dokuz yüz seksen bir. Buna da beş yüz bin dolar. Tebrikler. Evet, bu kardeşimize de paraları attım arkadaşlar. Şimdi etkinliği öğrendik. Sevgililer Günü etkinliğini. Ben etkinlikten önce çekiyorum. Ben şu an bu videoyu mevcut çekerken etkinlik henüz, etkinlik henüz yayınlanmadı arkadaşlar, Sevgililer Günü etkinliği. Ama öncesinde size haber vereyim dedim, videodan önce hazır olun diye. Haftalık G C ve para ödüllerimizi de dağıttık. Şimdi arkadaşlar, bugün arkadaşlar pazardan gidip kasa alıp açmak istiyorum. Hep biliyorsunuz G C ile açıyordum. Uzun zamandır pazardan gidip kasa almadım. Bu arada bu arabamı çok beğeniyorum ben ha. Bu arabayı kullandığım zaman böyle Need for Speed oynuyormuş gibi hissediyorum. Çok güzel değil mi şu rengi falan? Şuna baksanız abi. Bence mükemmel. Hatta bunun altına neon da gidermiş de ben buna niye neon yapmamışım acaba bilmiyorum. Sigortası yok bu aracın ama aile garajında bu araç yok. Ben bu kişisel aracım benim bu. O yüzden sigorta yaptırmadım. Zaten arabadan indiğim zaman, oyundan çıktığım zaman garajıma geri dönüyor. Neyse. Hemen pazara gidelim. Şu pazarda bir sandıklara bakayım millet ne kadar satıyor. Çok para harcamayacağım ama çok sermaye harcamayacağım. Şöyle bir otuz kırk tane bir kasa alırız ucuzundan. Bakalım şansıma araba çıkartabilir miyim? Biliyorsunuz şeyde satılan, pazarda satılan kasalar inanılmaz düşük oluyor. Ama G C'si olmayan kardeşlerimiz için de tekrardan bir hatırlatmış olayım ben. Hani G C kazanamadınız diyelim, oyuna para da yatıracak gücünüz yok. Oyunda biriktirdiğiniz parayla da kasa açabilirsiniz. Tekrardan da göstermek istiyorum bunun nasıl olduğunu. Şimdi pazara gittiğimde göstereceğim. Gideceğim yere gidin arkadaşlar. Buradan kasa alabilirsiniz birazdan alacağım yerden. Evet, pazar burası. Şimdi bakalım nasıl sandıklar var. Mesela şurada bir tane ver örnek olarak. Kaç paraymış bu? on altı K. Mesela bu sandığın bir tanesini on altı K'dan alabiliyoruz. Daha ucuza var mı bakalım. Toplu almak istiyorum bir de ben. Böyle tek tek almakla uğraşamam. Birkaç kardeşimiz de benden istemişti buradaki sandıkları açmamı. Şöyle bir toplu alalım, bir elli tane açalım bakalım şansımızı. Deneyelim. Mesela burada yüz tanesi iki nokta bir milyon. Yani tanesi yirmi iki binden koymuş. Çok fazla. Biz en fazla bir milyon dolar falan harcayacağım ben. elli tanesini bulabilirsem. Burada yine birer tane satılıyor on sekiz K. Bana elli tane lazım abi. yüz tane çok ya. yüz tane açamam. Aç aç valla elimiz kopar ya yüz tanesinde. Bir tane var yine.
Yani yüz tane de açarım ama videoyu hızlandırmam lazım yüz tane açmam için. Bakıyorum şöyle bir elli tane bulursam alacağım. Bu arada demin bu yeşil arabam çalındı arkadaşlar. Ben bunu sigorta yapmamıştım kendi arabam diye. Son anda kurtardık. Discard. Buna ben acilen bir sigorta yaptırayım abi. Kendi arabam diye yaptırmadım, aile arabası değil diye. Sağ olsun bizim Görkem kurtardı Andre Leo arabayı. Three month. Buna da toplamda yedi, bir, dört, iki milyon dolar vereceğim. Videolarda artık bu arabayı kullanırım. One month, one month again. üç admin birden geldi lan. Okay, not need more. Thank you, thank you. bir nokta sekiz milyon dolar verdik ama şimdi not need, not need. Evet. iki ay şimdi ben bunu rahatça kullanırım. Şimdi üç ay yaptırmadım çünkü başka bir araba daha seçebilirim kendime. Şimdi arkadaşlar sandıkları topladım pazardan. Görmüş olduğunuz gibi kırk dokuz tane var. McLaren P bir sandığı ama yüzde sıfır nokta bir ihtimal, çok düşük bundan çıkması. Yani Mercedes M G S L altmış beş de çıkabilir. Ford Raptor F yüz elli de çıkabilir. Audi Q sekiz de çıkabilir veya Progen P bir de çıkabilir. Artık şansımıza deneyeceğiz dostlar. Haydi bakalım. Kısmet. Hızlı hızlı açalım. Büyük ihtimal çıkmayacak çünkü. O yüzden totem motem yapmıyoruz. Seri bir şekilde açıyoruz. Tam elimde elli adet var. Pek umudum yok ama az da para vermedik yani elli tanesine ortalama bir milyon dolar verdim şu an buna. Ha, bir milyon <laughs> dolara gidip direkt araba alabilirdim. Ama tabii ki de bu çıkacak olan arabalar bir milyon dolardan çok daha değerli. O yüzden bir kez daha şansımızı deniyoruz. Yani G C'niz yoksa diyelim benden kazanamadınız, etkinliklerden kazanamadınız vesaire, hiçbir şekilde şansınız dönmedi. Oyuna da para yatıramıyorsunuz. Bu şekilde benim diğer, e, G C ile araba çıkartıyorum ya ben kasalarda. Ha, bu şekilde oyun içindeki kendi oyun içindeki parayla da kasa alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu kasaların oranı çok daha düşük. Normal G C ile alan, e, aldığımız kasalarda yüzde bir iken burada yüzde sıfır nokta bir, bak görüyor musunuz? Aynı değil yani oranlar. O yüzden bundan çıkmıyor. Ama tabii şans bu. yüzde bir de bir şans, yüzde sıfır nokta bir de bir şans. Şans çıkabilir. Bu arada bu bir sürü iplik çıkıyor bakın bundan. Bir dünya iplik var, görüyor musunuz? Bu ipliklerin de ne işe yaradığını şimdi size göstereceğim. Hani diyelim bundan yaptı, çık, bastınız bastınız çıkmadı. Bu kadar ipliği ne yapacağız? Bir yerimize mi şey yapacağız demeyin. Ee, bunu da kullanılabiliyor arkadaşlar craft'ta. Göstereceğim şimdi size. Kaç adet kaldı acaba? İşte saymıyorum vallahi, böyle basmaya devam ediyorum. Bakalım bitene kadar basacağız. Uyarı gelene kadar basacağız arkadaşlar. Bu arada yarın San Andreas videosu gelecek. Ee, San Andreas Stories, G T A San Andreas Stories var biliyorsunuz. Çekiyorum onu. Stories'in yeni bölümü gelecek. Belki bu gelecek bölümde bitiririz. Bilmiyorum hangi görevlere geldik. O yüzden San Andreas bekleyenler Yarın mutlu olacak tekrardan. Bir arada San Andreas'ın gizemleri gelecek. Bayağıdır gizem atmadık. Normal San Andreas gizemleri. Normal San Andreas videoları da gelecek. Ee, yakın zamanda şarkım çıkacak arkadaşlar. Onu da buradan duyurayım. Şarkımı da bu ana kanalımdan yayınlayacağım. Diğer kanalımdan değil. Herkes görsün diye Instagram'dan, buradan, TikTok'tan, her yerden yayınlayacağım. Klipli olacak. Yapay zeka klipli olacak. Güzel bir klip hazırlıyorum. Şarkı da güzel oldu. İnşallah şarkıma da güveniyorum. Bakalım. Ee, yeni oyun yapıyorum. Bir sürü projem var arkadaşlar yani. Bir beş ay sonra falan yeni oyunumuz çıkar. Ee, şarkı bu hafta bir iki hafta içinde çıkar. iki bin yirmi beş inşallah e, bizim yılımız olacak. Her tuşa basıyorum valla. Oyun, şarkı, G T A'dan zaten devam ediyoruz. Bir sürü işle uğraşıyorum bir yandan. Yaş otuz üç oldu ama çalışkanlığımız ve enerjimiz çok şükür bitmedi. İnşallah hep de böyle devam eder. Allah yine elimde şey dağıldı lan. Oğlum bu boyun elimde dağılıyor bak ya. Bu ne kadar dandik bir şeymiş ya. Bu boyuna dağılıyor abi şu. <laughs> Lan mahvettim var ya. Ortalık kırıldı gitti. Kaç tane kaldı abi bundan benim elimde? on iki tane kalmış. İyi, sona yaklaşmışız. Maalesef çıkartamadık. Devam ki. Artık sayabiliriz. on bir. Hadi totem yaptım bak yine. Sonsuz küpü aldım elime. Bunu çok hızlı kullananlar var bak. Ben bu kadar hızlı kullanamıyorum. Elim alışmadı. Böyle bakıyorum bir de böyle şak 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 falan böyle. Bunu herhalde tespih kullananlar mı iyi kullanır? Ya da kübü, kübe eli çok alışık kullananlar mı iyi kullanır? Tek elle böyle çok hızlı kullananlar vardır diye düşünüyorum yani. Bunu. Videoları falan vardı. Açıkçası çok bakmadım da tahmin edebiliyorum bunu böyle şak şuk şak şuk kullanacak olan. Ben kullanamıyorum abi böyle şak şuk şak şuk. Evet, iplik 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 sona geldik artık. İplikten başka hiçbir şey çıkmadı. Tabi bu çıkan iplikler şey etmez. bir milyon <laughs> dolar etmez. Oradan kesin zararımız var da. Ne craft ediliyormuş ona bakacağım şimdi bu ipliklerle. Evet, bir kez daha open the container. Pazarda da satabilirsiniz ama iplikler ama çok ucuza gidiyor. Hani bu iplikleri de kullanmazsanız pazarda geri satabilirsiniz. Evet, sonunda bitti arkadaşlar. Hiçbir alt çıkmadı. İplik çıktı. İplik bayağı olmuş ama elimizde. Tam yüz on beş adet iplik var arkadaşlar. Peki Creating Items'a geldiğimizde iplik nerelerde lazım oluyor? Hemen bunlara bakın. Sıra sıra bakın arkadaşlar buradan. En basitinden. Hani şu korna vardı ya, sizin yanınıza gelip sizi kilitliyordu. Air horn, sizi stun atan yani kitleyen. Buna önlem almak için kulaklık tıkaç var. Mesela tıkacı yapabiliyorsunuz. Tıkacı yapalım mesela. Yaptım tıkacı abi. Mesela kullanabiliyorum. Kullandım. Artık bizi yanımıza gelip bir şey yapamaz. Yani Creating Items'ten bunu yapabilirsiniz. Diğer başka şeylerde de eminim yarıyordur. Diğerlerine çok bakmadım. Başka siz bakarsınız artık arkadaşlar. Diğerlerinde nerelerde yarıyor açıkçası emin değilim ama o tıkaç yap. Ha mesela burada bakın. Şu pantolonu yapabiliyorsun iki yüz ipliğe ve yanındaki şeyle. Birçok kıyafet yapabiliyorsunuz. Bakın bütün kıyafetler neredeyse iplikle yapılıyor. Yani buralarda da kullanabilirsiniz. Evet. Bugünkü etkinliği herkesi bekliyorum. Unutmayın arkadaşlar, server saatiyle on yedi sıfır sıfır etkinlik başlıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.